Suriye'de devlet piramidine bakıldığında Esad ailesinin izi vardı. İşte Esad ailesinin devlet hiyerarşisindeki gücü ya da diktatörlüğü. Beşar Esad'ın kardeşi Mahir ki kimyasal saldırıdan o sorumlu tutuluyor. Özel birlikler diye bilinen dördüncü Mekanize Tugayı'nda on iki bin askeri yönetiyor. Küçük kardeş Mecit, Lazkiye'de dört bin kişilik Murtaza milislerinin komutanlığını yapıyordu. Ayrıca iç savaşta muhaliflere karşı her tür suçu işleyen paramiliter Şebiha milislerinin perde arkasındaki lideri olduğu iddia ediliyordu. Aslen eczacı olan ablası Büşra'nın eşi Asef Şevket ise Suriye Genelkurmay Başkan Yardımcılığını yapıyordu. Şevket'in önceki görevi Suriye İstihbarat Örgütü Başkanlığı'ydı. Mahir'in eniştesi Şevket'i bir toplantıda vurması nedeniyle aralarının iyi olmadığı biliniyor. Devam ediyoruz. El Muhaberat'ın başında Esad ailesinin ait olduğu Kardağ aşiretinden General Ali Haydar vardı. Yine aynı aşiretten Muhammed Nasif Hayır Bek ise güvenlik işlerinden sorumlu başkan vekiliydi. Şam bölge güvenliğini sağlayan beş bin kişilik kuvveti kuzenleri Albay Adnan Esad ve Albay Muhammed Esad yönetiyor. iki bin kişiden oluşan başkanlık sarayı korumasını kayınbirader Adnan Makluf üstleniyor. Amcası Cemil'in oğlu Feyyaz, Lazkiye İstihbarat Örgütü'nün başında. bin dokuz yüz seksen ikideki katliamla anılan ve hala çatışmaların en yoğun bölgelerden biri olan Hama'da akrabaları Yusuf Ordu Komutanı, Muhammed Esad ise Halep Savunma Birliği Komutanı. Lübnan'daki Suriye İşgal Ordusu'nun istihbaratının başında akrabası Albay Gazi Kenan vardı. Beşar döneminde İçişleri Bakanı olan Kenan'ın Lübnan Başbakanı Tarihi'nin bombalı saldırıda öldürülmesi ve gözlerin Suriye'ye çevrilmesi sonrası intihar ettiği açıklanacaktı. Beşar Esad'ın teyze oğlu Rami Makluf ise ülkenin en zengin iş adamı. Kendisine ait bir G S M şirketi, banka ve turizm şirketleri var. Halk arasındaki adıysa Bay yüzde beş. Yani her devlet işi ondan geçiyor ve yüzde beşlik rüşvetini alıyor. Anne Enise Esad ise piramidin en tepesindeki isim. Pek ortalarda gözükmese de ona sorulmadan karar alınamıyor. Ülkede askeriyeden ekonomiye bütün gücü Esad ailesi elinde tutuyor ve kontrol ediyor. İşte böylesine bir güce ise birileri hala demokrasi diyor.